Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mozaik pasta yapacağız. İsterseniz tarife geçelim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 5 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 1 çay bardağından 1 parmak eksik eritilmiş margarin, 1 su bardağı süt, 2 paket petibör bisküvi. Şimdi pastamızın yapılışına geçiyoruz. Öncelikle bir su bardağı sütümüzü alıyoruz kabımıza. Daha sonra yağımızı ekliyoruz. 5 yemek kaşığı şekerimizi de ekledik. Ve kakaomuzu da ekledik. Son olarak iyice çırpacağız. Malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi çok ufak olmayacak bir şekilde bisküvilerimizi kıracağız. Bisküvilerimizi de karıştırdık. Şimdi streç filmimize alarak şekillendireceğiz ve yaklaşık 2 saat buzdolabımızda dinlendireceğiz. Şimdi streç filmimizde pastamızı şekillendirdik. Buzdolabımızda 2 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Pastamızı dolabımızda 2 saat dinlendirdik. Şimdi dilimleyeceğiz ve servise hazır. Evet arkadaşlar, pastamızı dinlendirdik ve ben dilimledim. Sıcak yaz günlerinde içinizi bu serinletecek çok güzel bir pasta yaptık.